Merhaba arkadaşlar. Bugünkü motorumuz RKS Blazer XR 50 cc motor. Motorumuzun amortisörü patlaktı. Amortisörünü değiştirdik. Daha güçlü bir amortisör taktık ve çok kalın. 2 kişi, hatta 3 kişi bile bindiğinde asla vurma ses yok. Eski amortisörün keçelerini görüyorsunuz. Bayağı yıpranmış. Hatta söktüğümüzde komple dağıldı. Görüyorsunuz vaziyeti. Berbat durumdaydı. Çok ve çok ses yapıyordu. Bu da yeni amortisörümüzün keçesi. Çok sağlam bir amortisör. Bu şekilde montajını gerçekleştirdim. Üzerinden elimdeki eski amortisörü ve saplaması diğerine göre, yani orijinali fabrikanın koyduğu kısa, ben uzununu attım ve arkadan somunla sıktım daha güvenli olsun diye. Bu da bitmiş hali arkadaşlar. Motorumuzun arka çamurluğu serviste yoktu. Siparişle geliyordu. Biz de şöyle bir çözüm yaptık geçici olarak. Çünkü yağmurda buji su aldığı için istop ediyordu. Buraya kalın bir branda, asla yırtılma ve şey yok. Böyle bir montaj yaptık.